Tabii ki.
Ee, Sayın Oğan, bu ağaç modeline siz ne diyorsunuz acaba ve bu önerilerin böyle ham halinde Cumhurbaşkanı'nın önüne sunulması sorunun çözümüne bir e, katkı e, yapar mı?
Şimdi elbette ki değişik kesimlerden e, fikirlerin Sayın Cumhurbaşkanı'na yansıtılması son derece önemlidir. Ancak burada Ekopolitik'in de bir düşünce kuruluşu olduğunu, sadece e, fikirlerin yansıtılması değil, belki bu fikirlerden bir e, süzülerek ortaya bir analizin de konulmasında fayda var. E, değerli meslektaşlarıma bunu da bir öneri olarak iletmek isterim. Yalnız e, sıkıntı burada sadece belli kesimlerden insanların görüşlerine başvurulmasıdır. İster ağaç modelinde e, olsun, ister Sayın Cumhurbaşkanı'nın doğrudan görüşmelerinde olsun. Biraz önce bir takım isimlerden bahsedildi. O isimlere de baktığınız zaman sonuçta görüşlerin birbirlerine son derece yakın olduğunu görüyorsunuz. Televizyon tartışmalarında da maalesef bu yansıyor. beş altı kişi e, bu konuyu tartışmak için televizyonlara çağrıldığında bakıyorsunuz ki farklı kesimlerden olsa bile aynı düşünce çerçevesinde şekillenen insanların bu çerçevede tartışıldığını, tartıştırıldığını görmektesiniz. Oysa hep dikkate alınmayan Türkiye'de çok geniş bir kesim var ki bu konularda çok farklı düşünüyor. Ve bu kesimlerin rahatsızlıkları, hassasiyetleri dikkate alınmadan getirilecek hiçbir önerinin de Türkiye'de soruna kalıcı bir çözüm bulmayacağının altını tekrar çizmek